Beyefendi, dezenfekte kullanın, böyle devam edin.
Bu işaretlerin üzerine durarak inşallah namazlarımızı eda edeceğiz. Sadece cuma namazları için bu geçerli. Öğle ve ikindi namazları ise yine cemaatle ama caminin içerisinde kılınacak. Fakat caminin içerisinde de aynen böyle bir işaretleme yapıldı.
كل شيء قدير.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina mahkumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin.